Sevgili dostlarım merhaba. Saygıdeğer Sayın Bakanımız Fahrettin Koca, size de merhaba diliyorum. Ee, Sağlık Bakanımız. Ee, sevgili dostlarım, bugün sizlerin de eşliğinde Sağlık Bakanımız saygıdeğer e, Fahrettin Koca'ya sesimizi duyurmak istiyorum. Biz kaderdaşlarım adına, hepsinin adına konuşmak istiyorum. Bazı isteklerim olacak kendisinden. Umarım buradan sesimi duyurabilirim. Evet, Sağlık Bakanımız merhaba. Her şey için çok teşekkür ediyorum size. Şu an ben hastaneden size sesleniyorum. Hastanede on beş gündür yatıyorum. Tedavi görüyorum. Burası Muğla Sıtkı Koçman e, Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Yeni açılan hastane. E, iyi ki de açıldı. E, ben beş yılı geçti, altı yıldır burada Muğla'da oturuyorum. İstanbul'dan buraya göç ettim. altı yıldır da kanserle mücadele ediyorum ve şu an son evredeyim. Nereden baksanız bir senedir beynimdeki metastaslarla, şu an yeni oluşan karaciğerimdeki metastaslarla ve altı yıldır bütün kemiklerimde, iskelet sistemimdeki metastaslarla savaşıyorum. Ve ümidimi kaybetmiyorum, umudumu kaybetmiyorum. Elimden gelen bütün mücadeleyi veriyorum Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, şöyle bir durumumuz var burada. Ee, ben bu zorluğu çok çektim ve bu zorluğu çok çeken birçok kaderdaş arkadaşımı da gördüm. Hep birlikte çok yakın zamanda. Ee, sürekli yaşadığımız bir şey burada. Ee, bu hastanede radyoterapi makinesi, e, cihazı yok. E, maalesef koyulmamış. Bakalım, biz sizden bunu rica ediyoruz. O kadar büyük bir zorluk çekiyoruz ki, evet bir radyoloji doktoru var burada. Radyoloji doktoru bize evet ışın alman gerekiyor diye e, yazıyor. E, bizi sevk ediyor. Bizi işte ne bileyim ya İzmir'e ya Bodrum'a, e, en yakın buralar, Aydın'a, e, radyoterapi görmemiz için, ışın görmemiz için bizi buralara sevk ediyor ve biz çok büyük zorluklar çekiyoruz. Mesela bir ay öncesinden bahsedeyim. Hele şu an gidenlerden bahsedeyim. E, Muğla merkezden, düşünün, düşünün Muğla merkezden sadece Bodrum iki saat sürüyor serviste. Servise biniyorsunuz. O da maddi durumu e, olmayanlar, işte arabası olmayanlar, her gün götürüp getireceği insanı olmayanlar, refakatçisi olma, olmayanlar için hele ki çok büyük bir zorluk. Ee, öbür türlü arabası bile olsa o iki saat o yol git, iki saat gel, o ışını al, zaten her yerimiz ağrıyor, çok zor.
Muğla merkezden iki saatte e, Sayın Bakanım servise biniyordum. Benim gibi e, servise binen sabah ona, onu çeyrek geçe e, Muğla aşağı, Muğla merkezde saatin orada buluşuyorduk. Servise biniyorduk. iki saat yol gidiyorduk ve o kadar ağır hastalar vardı ki bakanım. E, tekerlekli sandalyeyle on kişinin servise bindirmeye çalıştığı ağır, çok ağır hastalar vardı. E, servisin içinde sürekli çıkaran, istifra eden, servisin sürekli durmak zorunda kaldığı çok böyle zor hastalar var. Evet bakanım, çok zordu. Benim e, beynimde ondan fazla metastas var. E, o kadar zorluk çekiyordum ki. Yani elim ayağım Allah'a şükür tutuyordu. O servise binebiliyordum, oturabiliyordum. E, molada inebiliyordum, lavaboma gidebiliyordum ama inanın çok zorluk çeken hastalar vardı. Ve ben sizden Sayın Bakanım, sizden veya beni izleyen hayırsever bir iş adamından bu hastaneye bir radyoterapi cihazı konulmasını, bir radyo, radyoloji bölümü, radyoloji onkoloji bölümü şöyle güzel büyük bir yer yapılmasını rica ediyorum. Çünkü burada sadece Muğla merkezden değil, Köyceğiz'den, Dalaman'dan, işte Ören'den, yani Muğla'nın o kadar çok e, ilçesi var ki ve Dalaman'dan düşünebiliyor musunuz Bodrum'a gelmek için Dalaman'dan Muğla merkeze bir saat geliyorlar. Oradan servise biniyorlar. iki saat oradan Bodrum'a geliyorlar. Ve Bodrum Acıbadem Hastanesi'nde ışınlarını görüyorlar. E, orada da sırayla serviste gelindiği için kaç kişi varsa o kadar insanın sırasını bekliyorlar. Hepsi bitecek ki aynı serviste geri dönelim. Ve biz her sabah onda gidip akşam beş, beş buçuk, altı gibi dönüyorduk Muğla'ya. Bir de Muğla'dan devam edenleri düşünün. İşte Dalaman'ıydı, Köyceğiz'iydi, Ortaca'sıydı. Ee, bu, buna lütfen bir çare bulun Sayın Bakanım. Ee, bunu sizden e, çok rica ediyorum. Sizlere güveniyorum. Allah devletimizi başımızdan eksik etmesin. Ee, Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ama e, bizi bu yükten e, kurtarırsanız çok büyük dualar ederiz size. Çok büyük, çok büyük dualar edebilir, ederiz size. Bu hastane açılalı bildiğim kadarıyla ben altı yıldır buradayım. Ee, altı yıl, yedi yıl falan olmuş olması lazım. üç tane onkoloji doktoru geldi. Ben buraya geldiğimde sadece bir tane doktor vardı. Ee, daha az hasta vardı. Yani ben buraya geliyordum, kontrol oluyordum, işte tedavilerim oluyordu. O zaman çok az hasta vardı yani böyle tek tük, yok denecek kadar az hasta vardı o senelerde. Şu an üç doktor, üçüncü doktor tayin olmuş buraya.
Ve müthiş kalabalık kanser hastası var burada. O kadar çok ki Sayın Bakanım, gerçekten çok acil buraya bir radyoterapi e, cihazı, bir ekibi bir e, atarsanız, alırsanız, yaparsanız çok büyük makbule geçer. Çok teşekkür ediyorum Sayın Bakanım. İnşallah sesimi duyurabilirim. İnşallah beni buradan e, dinlemiş olursunuz. İnşallah da bir çözüm bulmuş olursunuz. Umuyorum, Rabbimden umuyorum. Evet sevgili dostlarım, şimdi sizlere döneyim. Sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi e, bu bizim için çok önemli bir şeydi. Kaderdaş arkadaşlarım, e, İstanbul'da da ben radyoterapi gördüm. Antalya'da da gördüm. Birçok şehirde gördüm. Gerçekten hepsinde çok kolaydı bu işler benim için. Ha, İstanbul'da biraz trafik vardı ama hani bu işkenceyi çekmiyorduk en azından. Ee, burada gerçekten çok zor. Eğer siz de bu konuda dilekçe yazmak gerekiyorsa sevgili takipçilerim, ne yazmak gerekiyorsa, CİMER'e mi yazmak gerekiyor, nereye yazmak gerekiyor? Eğer bu konuda bize yardımcı olursanız, bizim gibi kanser kanser hastaları için böyle bir kolaylık sağlanması için bize yardımcı olursanız sevgili dostlarım, elinizi, parmaklarınızı klavyelere koyup artık ne gerekiyorsa, dilekçe mi, e, ne yapmak gerekiyorsa yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz. Çok büyük bir rahatlık olacak bizim için. Çünkü bu çok zor. İnanır mısınız? Benim kemiklerim, kalça kemiğim, diz kemiklerim, benim her yerimde biliyorsunuz metastas var. Belki de şu en ağır ağrıyan yerlerim, hani kalça kemiklerime bir ışın yapsa rahatlayacağım ama dese ki bana sana ışın vereceğim, inanın o işkenceyi çekip oralara gitmek istemem yani. Bu ağrıyı çekmek isterim ama o işkenceyi çekip bu kar, kış, hava o kadar da kötü ki anlatamam size. Yani Muğla'nın ne yağmuru ne havası dayanılır gibi değil bazen kışın. Çok kötü. Öyle bir yağmur yağıyor ki, öyle bir soğuğu da var ki, o kadar zor ki. Zaten yazı, yazın da insanların tabii ki e, radyoterapi zamanı oluyor. Yazın da o sıcaklar, o kalabalık, o trafik, işte millet yazlığa geliyor, Bodrum'du, işte oraydı, buraydı derken sevgili dostlarım, o yüzden çok çok güzel bir şey olacak. Yani o kadar da mutlu olurum ki benim şu hayattayken gözümle de görürsem buraya bir radyoterapi, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Hastanesi'ne bir radyoterapi, bir radyo onkoloji bölümü bir kata kurulmuş. Herkes rahat rahat gelmiş burada ışınını alıyor. Var ya, gözümle görürsem o kadar mutlu olurum ki benden mutlu kimse olamaz sevgili dostlarım.
Bugün böyle bir video çekmek istedim. Ee, bunun gereğini gerçekten ne zamandır düşünüyordum. Hep ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim diye çok düşünüyordum ama ben bir YouTuber olarak elimden ancak bu gelebilir. Bir tane dilekçe yazmamla benim pek e, bir dilekçeyle bir faydası olacağını zannetmiyorum. Buradan elimden bu gelir. Sadece e, bunu denemek istedim. Umarım Sayın Bakanımız Fahrettin Koca, Sağlık Bakanı, e, inşallah görür de. Zaten etiket yapacağım, bilmiyorum gider mi bu videomu görür mü bilmiyorum. Başlığa da yazacağım ama inşallah görür de inşallah bize bu konuda faydalı olur, yardımcı olur. Bunu diliyorum. Evet, bugünkü videom, bugünkü konumuz bu kadar sevgili dostlarım. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bugün kemoterapi alacağım gene. Belki bugün beni bırakır bilmiyorum. Çok dışarıda bekleyen var, yatan hasta. Hani belki ihtiyaç çok olduğu için beni gönderebilir eve, bilmiyorum. Belki kontrol edebilir. Hani verip vermeyeceğini de bilmiyorum kemoterapiyi tam. Kan aldılar sabahın köründe de bakalım. Sizi çok seviyorum sevgili dostum. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıkla, mutlulukla kalın. Hoşça kalın.